Son partla merhabalar. Eve geldim. Gördüğünüz gibi pijamalarımı giydim. Sonra küpelerimi çıkarttım. Oturdum. Sizlere aldıklarımı göstereceğim bu partta. Bu arada küpeyi aşkım. Yat aşkım. Küpeyi aşırı zor çıkarttım. Üç gündür kulağımdaydı. Nasıl zor anlatamam. Şimdi Melis canım arkadaşım videodan çık. Allah aşkına. Veya üç beş dakika <laughs> ileri sar çünkü hediyelerini göstereceğim. Yes. Şöyle bir kalemlik aldım Melis'e. Şuraları şu şekil. Şu kısım büyük, bak zaten büyük olduğu belli şuradan. Şu kısım küçük. İçinde sünger var şu an. Ama içine başka şeyler koyacağım. Of of. Sürpriz sürpriz. Şimdiden belki anlarsınız, gri kalem. Evet. Evet. Defter aldım siyah kapaklı. Yeah. Bakın hemen ismimi yazayım arkadaşlar. Şöyle kalp de yapayım. Tamamdır. Şöyle göstereyim, biraz kötü oldu çünkü şu kalemin ucu birazcık kalın. Şöyle gösterdik ona daha çok süper. Süper süper. Bu arada bu benim Melisa'm değil. Melis. Gördüm, bırakır mıyım? Şu defter on iki buçuktu, kalemde yedi doksan falandı. Evet, yedi doksan falandı. Ama kalemi birlikte kullanırız. Yaprak da vermem. <laughs> Kimseye vermem. Anneme zorla aldırttım. Şöyle lila gördüm, durur muyum? yüz yirmili uç aldım. Tahta kalemim bitmiş. İki tane siyah tahta kalem aldım. Şimdi birinci hediyem buydu. İkinci hediyemi gösteriyorum. Neredesin kız? Belki bir tanesi benim olabilir ama. He. Söylemiyorum. Belki birini vermem. Annem dur. Ay dolaşmasın ya. Dolaşmasın ya. Şöyle bir tane ucunda sonsuzluk işareti olan şöyle çift taraflı bir aşkım. Anneciğim. Şöyle. Anneciğim dur dur kuzucum. Şöyle bir bileklik koyalım. Bir tane daha var Meloş. Bunun bende pandalısı var. Şurasının pandalısı var. Bakar mısın öz zincirine? Anneciğim olmaz olmaz. Öz zinciri falan mük.
Şu mis gibi bir de kolye aldım. Hemen takayım. Şuraya koyalım. Anneciğim, sana göre bir şey yok. Vallahi yok. Billahi yok. Bir diğer videonun malzemesi bu. Ne olabilir? Takma tırnak yapıştırıcısı olabilir mesela. Bu ne olabilir acaba? Acaba? Arkasında bir detay yok. Dıdın, takma tırnak. Şimdi Meloş'umun hediyesini bu poşetçike koyuyorum. Umarım Meloş izlememişsindir bu videoyu. Veyahut da gösterdiğim hediyelerini. Bu tam sığmıyor. Haberin olsun. Hop, şöyle göstermeden koyayım. Dolaşırsa açarsın sen. Şöyle Meloş'cum vereceğim. Sadece kalemlik olduğunu sanacaksın. Şöyle verince. Sadece kalemlik aldım sana. <laughs> Arkadaşlar küpelerim de Jax ama Jax. Şimdi ben bunları bunun içine koyacağım. Sonra koşacağım yine bir başka bir videoya arkadaşlar. Benim işim gibi arkadaşlar videodan videoya koşmak. Sadece videodan videoya koşuyorum. İçerisinde, içerisinde. Of, bu burada kalsın. Küpem de kalsın. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı artık ben de diyeceğim arkadaşlar. Yoksa cidden yapmıyorsunuz bunları. Çünkü üzülüyorum. Bakın şu anda eğer izleyen herkes abone olsaydı yirmi dört abonemiz vardı. Ama sadece dört kişi abone olmuş ya izleyenlerden. Çok üzülüyorum böyle pıt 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 pıt. Üzülüyorum. İzleyin videolarımı. Bay bay. Bu videoda bu kadardı. Bir sonraki video.